Çocuklarının terör örgütü PKK mensupları tarafından dağa kaçırıldığı iddiasıyla HDP Diyarbakır İl Başkanlığı önünde oturma eylemi yapan ailelerin evlat nöbeti 1053. gününde devam ediyor.
HDP ve PKK tarafında ben çocuğum kaçırıldı. Ben HDP'den çocuğumu istiyorum. Çünkü o suçludur. O suçlu olmazsa bir gün gelip açıklama yapardı. Oğlum sen gelene kadar ben seni burada bekleyeceğim. Hiç ayrılmayacağım. Kanımın son damlasına kadar sen peşindeyim. Sen peşinden ayrılmayacağım.
Oğlumu ben 3 senedir HDP, Diyarbakır HDP il binasının kapısında bekliyorum. Burada evladımızı almadan ben burada da gitsem Siirt'te onların HDP önünde oturacağım. Ya Ankara'ya giderim ya ben yani terk etmiyorum. Evladımın peşini bırakmıyorum.
Çocuklarının bölücü terör örgütü PKK mensupları tarafından kaçırıldığı iddiasıyla 3 Eylül 2019'da farklı kentlerden Diyarbakır'a gelen ailelerin HDP il binası önünde başlattığı oturma eylemi 1053. gününde de devam ediyor. Aileler evlatlarının dönmesini bekliyor.
2015 yılında barış sürecinde PKK tarafından ve yandaşları tarafından bacım Gülcan Biçer kaçırıldı. O günden bugüne bir haber alamadık. Sağ mı, yaşıyor mu, ölmüş mü? Bir dönüş sağlamadı bize. Ona ben burada seslenmek istiyorum. Annem, Gülcan, anne baba çok perişan durumdalar. Yeter artık. Gittiğin yer iyi bir yer değil. Dön bize, biz seni çok özledik.